Çıldıracağım ya. Utanmadan bir de üst katın mutfağına kadar çıkmışsınız. Ya biri görseydi bunu?
Aa, niye? Benim kızım vebalı mı? Görsün.
Pardon.
Yani Yasemin Hanım bakın. Yani mutfağa geleniniz gideniniz çok olur diye biz buraya çıktık. Size yardım etmek için.
Ya ben git gel işe koyul diye bekliyorum. Gördüğüm manzaraya bak. Ben seni korka korka yatılı alıyorum. Sen tutup bir de bunu getiriyorsun.
Sizin bu dediğiniz benim kızım. Ee, biz sizinle ne konuştuk Yasemin Hanım? Ha? Ben yatılı kalırım ama kızlarım olmadan asla demedim mi size? Unuttunuz mu?
E bunu getirmişsin, ablasını da getirseydin yazık.
E tabii getireceğim. Evimi su basmış. Ben hangi birine kıyayım da o evde bırakayım?
Ben onu unutmuştum. Demek evi su bastı.
Evet.
Çok haklısın. Kıyamam. Bana ne senin evinden şuursuz? Sen kime emrivaki yaptığını zannediyorsun? Babanın evi mi burası?
Ne oluyor burada Yasemin? Hanımefendinin kızının burada ne işi var?
Hadi buyurun. Güzide Hanım'a anlatın şimdi. Hadi.
Yasemin Hanım benim bu gece burada yatılı kalmamı istemişti de benden.
Nasıl yani? Anlamadım.
Garson meselesi yüzünden.
Ah Yasemin. Senin yapacağın organizasyonda bu kadar olur. Yani koskoca İstanbul'da garson bulamadın, bula bula. Yazık Yasemin. Sen kimlerin gelini olduğunu hala idrak edemedin. Taşıdığın soyadının ağırlığını bil. Bu gecenin sorumluluğunu taşıyacak personeli hemen bul. Ve siz hanımefendi, kızınızı kapıya kadar götürün. Ve son günlerinizi kazasız belasız bitirmeye çalışın. Anlaşıldı mı? Ben kuaföre gidiyorum. Döndüğümde her şey çözülmüş olacak. Hadi bakalım.
Anne hadi gidelim ne olur ya.
Siz niye hala burada duruyorsunuz? Duymadınız mı ana kraliçeyi? Hadi!
Yürü kızım.
Hadi!
Hadi kızım.
Hadi!
Gör kızım işte gör. Gör, insanlık parayla satın alınmıyor bak gör. Paraları altına pırlantaya yeter de insan olmaya yetmez. Yazdım. O koca karının yanına seni de yazdım yılan gözlü.
Yaz anne sen daha yaz. Sokakta kaldık işte. Bu gece biz nerede kalacağız? Ha? Onu da yaz ama bak onu da yaz. Ya evi boşu boşuna su içinde bıraktın ya.
Kız sen ne çemkiriyorsun bana? Ha? Kokoşların çemkirdiği yetmiyormuş gibi bir de seninle mi uğraşacağım? Kendi doğurduğumda mı çemkirecek bana? Yeter be. Yeter. Yürü.
Yok abi, size iyi eğlenceler. Ben bu aralar evden çıkamıyorum bile.
Ee, Sinan Bey. Nasılsınız inşallah? Kızım. Tanımadınız değil mi?
Ha evet, çok ayıp bana ya. Demek damarlarımda senin kanın dolaşıyor ha?
Geçmiş olsun.
Ya süpersin, çok teşekkür ederim.
Ee, Sinan Beyciğim, çok şükür ki siz teşekkür etmeyi biliyorsunuz. Ama o halanız, o gelininiz teşekkür etmeyi bilmiyor Sinan Beyciğim. Biz iyilik yapıp karşılığında kötülük görmeye alışmış insanlarız. Rica minnet geldik şuraya. Ya yemin ederim size vallahi tokat yemekten beter olduk Sinan Beyciğim ya.
Ya ben şimdi konuyu tam olarak bilmiyorum ya. Şey diyemiyorum yani.
Ya bu gece buraya en az üç garson gönderirsiniz ya da en iyi müşterilerinizi kaybedersiniz. Ve inanın bu yetersizliğinizden tüm çevremizin haberi olur.
Ya ne yapmış benim kızım? Şimdi benim kızım ne yapmış? Tamam, bir hata işledi ama biz onu gani gani karşılığını verdik. Kanıyla ödedi hatasını kızım. Daha ne yapsın? Ya kaldı şurada birkaç günüm. Evimizi su bastı. Dedim ben yatılı kalırsam ancak kızlarımla yatılı kalmaya gelirim dedim. Sanki ben misafirliğe mi kalmaya geliyorum canım?
Siz niye hala buradasınız?
Gidiyoruz. Yemedik yalımızı.
Evet gidiyorsunuz. Ama Hazan'ı alıp geri geleceksiniz.
Ee, Sinancığım yalnız garson krizi çözüldü.
Öyle mi? Ne mutlu sana. Ben bir araç ayarlayacağım size, götürüp getirsin sizi.
Ee, şöyle oldu, ben anlatamadım herhalde. Fazilet Hanım ve kızlarına ihtiyacımız kalmadı, yok.
Onlar bu gece benim misafirim olacak.
Nasıl yani?
Fazilet Hanım ve kızları bu gece benim misafirim, anlaşıldı mı?
Rıza, bir araç ayarla, Fazilet Hanımları evlerine götürüp getireceksin. Tamam. Tamam. Araç hazır, dışarıda sizi bekliyor.
Ay yok Sinan Bey, yok. Ne sandınız siz ayol? Böyle fakire sadaka verir gibi. Ne münasebeti yani? Biz kendimizi zorla misafir etmeye çalışmıyoruz ki. Bakın ben hakkımı helal ettim. Helal olsun. Gani gani helal olsun. Müsaadenizle gidiyorum.
Fazilet Hanım, itiraz istemiyorum. Hazan'ı alıp buraya geleceksiniz, tamam mı?
E, tamam. Araba istemezdi aslında ama. Neyse. Kızım Sinan Bey'i üzmeyelim şimdi. Tamam. Ama ben gene görevimi yapacağım burada. Ha, olmaz. Kızlarım da bana yardım edecek. Ben sevmem öyle misafirciliği. Cık, sevmem. İyi. O zaman biz alalım üstümüzü başımızı çıkalım. Tamam. <clears throat>
Bana ne ya? Bana ne? Yani sonuçta babana da halana da hesap verecek olan sensin. Ruh hastası. Pislik. Ruh hastası.